Şanlı şehrin şanlı insanlarına çok teşekkür ediyorum. on dört aydır sahadayız. Yaklaşık olarak on dört ayın her günü sabahtan saat on ikiye kadar insanlarımızla kucaklaştık, insanlarımızla selamlaştık. Ama ben şurada şunu belirtmek istiyorum. Yaklaşık olarak bize resim olarak atılan on sekiz bin yedi yüz elli oy var. Bozova'nın iki sandığında bir sandıkta dört yüz doksan bir, bir sandıkta ise iki yüz yetmiş yedi oy. Bu oyların tamamı ortada yok. Ve ben kendi sandıkta kullandığım oyum yok. Yani diyeceksiniz onu nereden biliyorsunuz? Çünkü o sandıkta hiç oy çıkmamış. Ben buradan Şanlıurfa halkına kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Diyorum ki demokrasi bir ülkede yaşıyoruz ama demokratik bir ortamda seçimin olmadığının belirtileridir bunlar. Ve şöyle diyorum, diyorum ki Şanlıurfa halkı, ben sizlere söz vermiştim. Demiştim ki bir oy alsam da ben çıkıp sizlere teşekkür ediyorum. Ben bir oy almadım. Ben sahada kazandım ama masada kaybettim. Buradan Şanlıurfa kamuoyuna ve vicdanına bırakıyorum.